Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Scratch projeleri ve Scratch üçü göstereceğim. Hemen Scratch üçü göstermek istiyorum. Aynı. Hemen gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar burada kostümler var, burada sesler, buraların yerleri değişmiş bir tek. Her şey aynı. Hareket, görünüm, ses, olaylar, kontrol, algılama, oper-, operatörler, değişkenler, bloklarım hepsi aynı. Şurada bir şey var, onu ben de bilmiyorum. Şöyle, bunu da bilmiyorum. Bu büyütme, bu küçültme, kuklalar, ee, arka plan, burada da yine dekorlar. Böyle, hemen buna geçelim. Şimdi Scratch projeleri açıyorum. Burada sizlere e, bazı oyunlar göstereceğim. Elma toplamayla başlamak istiyorum. Elma toplama şöyle bir oyun arkadaşlar. Elmaları topluyorsunuz. Bunu babamla birlikte yaptık arkadaşlar. Ee, şöyle bir oyun. Ee, şerit var, kırmızı bir şerit şöyle. Burada. Bu kırmızı şerite değen elmalar kaybediyorsun. Yani bir elma buraya, bu kırmızı şerite değerse kaybediyorsunuz arkadaşlar. Ee, eğer elma sayısı mesela elliden fazla oldu diyelim veya elli oldu diyelim veya yüz bilmiyorum. Bir sayı oldu diyelim ama elliden fazla bir sayı, o zaman e, yere düşse bile kazandın diyor. Böyle bir oyun. Orta tuşuyla bir ilgisi yok. Bunu şimdi söyledim. Bunu şimdi fark ettim. Orta tuşuna basarak başlatıyoruz. Elmalarımız gelecek. Değilmiş orta tuşu. Bir dakika. Orta tuş değil miydi? Değilmiş. Tamam. O zaman ben de böyle başlatıyorum ve elmalar geliyor fark ettiyseniz. Ses geliyor. Ölmeyeyim. Böyle. Evet. Hayır. Gitti. Hala gidiyor. Kaybettiğim halde hala gidiyor. Elma sayısı on dokuz. Hemen devam edelim. Hızlı olalım. Kedi yakala. Kedi yakalayı da hemen bir anlatmak istiyorum. Kedi yakala, kedileri yakaladığımız bir oyun. Yani, yani adı üstünde ama gerçekten şunlara bakar mısınız? Bunlar yani bayağı fazla. Puan kontrol, seviye bekleme, kontrol bekleme, kendim gizle, her şey bayağı fazla. Şunları görüyorsunuz zaten. Bu kadar yani bayağı bir fazla emek var. Kabul ediyorum. Şöyle bir oyun.
Ee, kedilere fare ile dokunuyorsunuz, ok ile şu şekilde büyüttüm. Kedilere buradan dokunuyorsunuz. Şu anda seviye dört kırk bir. Bu daha önceden bir oyunda oynanmış bir şey. Şimdi hemen devam edelim. Ee, okla kullanıyorsunuz buradaki oku. Oklarla ilgisi yok. Yukarı aşağı sağ sol oklarıyla. Şimdi o zaman hadi başlayalım. Ortaya basıyorum. Kedi çağır çıkıyor. Ses geliyor. Duyuyorsunuz miyav miyav sesleri. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bazen şu karanlıkta gözükmüyor kediler. Ama yine de orada var kediler. Bazen gizlenme şeyi de var. Bunu da belirtmek istedim. İkinci seviye yirmi iki ve daha hızlı fark ettiyseniz. Şöyle ben dördüncü seviyeye bayılıyorum. kırk altı. Dördüncü seviye kırk altı. Oyunu kazandın diyor. Mesela eğer bir tane yakaladın diyelim. Hemen denemek istiyorum. Bir dakika. Bir tane. Bu kadar bekliyorum. İki. Geç geç geç. Hadi hadi. Oyunu kaybettin diyor. Böyle bir oyun. Şimdi hemen dive basıyorum ve kapatıyorum. Kedi fırlatma. Kedi fırlatma da zaten kedi fırlatma, kedi fırlatma oyunu böyle bir oyun. Şöyle gösteriyorum böyle. Büyütelim. Şöyle burada bir büyücümüz var. Arka planda böyle bir yer. Ee, büyücümüz e, aşağı yukarı okları sayesinde aşağı ve yukarı gidiyor. Fareler çıkıyor. Biz de büyücünün asası sayesinde kedileri fırlatıyoruz. Bunu da arkadaşımla babam yaptı. Şimdi o zaman hadi başlayalım. Skor altmış, kedi sayısı on sekiz, böyle bir oyun. Yani daha önce oynanmış bir şey. Evet. Bu neymiş? Buraya basıyorum. Fareleri şöyle.
Yedin beni be.
Yedim beni B diyor.
Yedin beni be.
Şöyle.
Yedin beni be. Yedin beni be. Ye- yedin beni be.
Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bu kediler bitince ne oluyor? Sıfır kedimiz kaldı. Şimdi basınca ne olacak? Sıfır kedimiz kaldı. Skor altmış dokuz diyor. Sıfır kedimiz kaldı. Oynayamıyoruz. Ama basınca ne oluyor?
Kedi bitti, kedi bitti.
<coughs> Bu şekilde arkadaşım kedi bitti, kedi bitti diyor.
Ke, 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 kedi bitti, kedi bitti.
Ben bunu yapmayı çok seviyorum. Şimdi bunu kapatalım. Böyle. Nurgül'ün oyunu. Nurgül'ün oyunu. Nurgül de benim ablam oluyor. Nurgül'ün oyunu ablamın yaptığı ve ablamla babamın yaptığı bir oyun. Hemen bunu büyütelim. Şöyle bunlar nasıl yapılmış hiç bilmiyorum gerçekten de. Şu beyaz çizgiden geçerse kedi ve bunların üzerlerinden atlıyor. Galiba bu garip bir şey. Yani kedi yan gidiyor ve bunların üstü gözüküyor. Nasılsa çok saçma sapan bir şey olmuş. Neyse hadi başlatalım o zaman.
Böyle başlıyor galiba. Evet. O e, boşluk tuşuna basılıyor ve yukarı tuşuna basılarak yukarı geçiliyor. Bakalım ne olacak? O maviye geldiğimizde ki her o açık mavilere bastığımızda böyle oluyor. Dıt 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 diyor. Böyle hala zıplayabilirim. Şimdi böyle bir oyun. Bakalım. Böyle bunların üzerlerinden atladığımız bir oyun. Şimdi şuna bakın. Yeni bir şey fark ettim. Şu şey yukarı mouse'un şeyini, farenin şeyin e, topunu böyle kaldırdığınızda da oluyor. Neyse. Şimdi yarısı bulma üç kişiyle e, videomuzu bitiriyoruz. Bunlardan daha çok var ama biz şu anda bu kadarını göstereceğiz oyun kısımlarını. Yarısı bulma dört kişi ve iki kişilik de var. Şimdi hemen bunu da anlatıyorum. Burada yarasalar çıkacak şimdi. Mesela aranızda bir seçim yapmak istiyorsunuz. Mesela ee, kim kim ne olsun? Kim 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 bakkala gidecek diyelim. Kim ekmek alacak? Kim kim çöp atacak olsun. Bir hiç kimse çöp atmak istemiyor. Diyelim ki bu mavi ablam olsun. Bu yeşil babam olsun. Bu kırmızı da ben olayım. Hatta e, evet annem dışarıda kalıyor ama sorun yok. Şimdi ablama basıyorum bakalım.
Bilemedin.
Bilemedin diyor. Yani o gitmiyor. Kırmızıya basıyorum.
Bildi. Bildi.
Aa, ben <laughs> gidiyorum bu şekilde de yeşil.
Bilemedin.
Öyle. Şöyle hareket de kırmızı indirdim.
Bildi.
Böyle. Ben kırmızı. Annem mavi olsun, babam da yeşil.
Bilemedin. Bilemedin.
Bildi.
Yine mi? Benim şansım bu yani. Bakalım kırmızı da mı hep?
Bildi.
Aa, oyun çıldırdı. Hep kırmızı da geliyor bakayım. Ha tamam.
Bilemedin.
Şimdi o zaman arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.